Ya ben şu kızın bir dakikalığına olsun zekice bir şeyler söylediğini göremeyecek miyim? Allah'ım ya.
Newton mekaniğinin mikroskopik ölçekteki değerleri açıklayamaması yirminci yüzyılın başlarında kuantum mekaniğinin doğmasına neden olmuştur. Ne diyorum ben be?
Kızlar, güzel bir haber var mı diye uğradım ama galiba yok.
Maalesef Tokayı Kıvılcım'dan hala alamadık.
Ya o gece uyurken denedik ama olmadı.
Sabah da bizi beklemeden çıkmış.
Of, kızlar o tokayı almamız lazım. Biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz tabii, bilmez olur muyuz hiç?
Merak etme, bugün okulda almaya çalışacağız.
Kıvılcım tokanın sihirli olduğunu anlamadan almak zorundayız. Neyse hadi siz derse gidin. İyi dersler.
Sağ ol, görüşürüz. Selin, bir dakika gelir misin? Selin, ne yapıyorsun?
Ne yapacağım Leyla? Ay tebrik ederim seni Ozan. Kıvılcım'ı sinemaya götürüp bir de sonra elini tutmuşsun. Madalya takayım istersen bir de.
Selin, saçmalama. Yani Ozan bunları Toka'nın sihiri yüzünden yapıyor. Yani sihir yüzünden onu suçlayamazsın herhalde.
Bana ne?
Selin, çocuklaşma.
Aman iyi tamam ama önce özür dilemesi lazım.
Selin, sana bir şey söylemem gerekiyor.
Aa, öyle mi? Yoksa Kıvılcım'la mı ilgili?
Sesindeki imadan anlaşıldığı kadarıyla Kıvılcım sana olanları çoktan anlatmış.
Evet ama yine de bir kere senden duymak istiyorum.
Selin, inan dünkü davranışlarımın sebebini ben bile anlamıyorum. Ya sanki bir şey beynimi kontrol etti ve Kıvılcım'ı sinemaya götür dedi. Ben de götürdüm.
Ha, canım, basiretin bağlanmıştır. Yani herkese oluyor.
Ha, yalnız basiretim bir daha bağlanırsa çözmek için yanında ben olmayacağım.
Selin.
Ay, ne var? O kadar da şey yapmayayım mı?
Selin'cim söz bir daha olmayacak.
Evet işte Afet. Zaten Kıvılcım'la bir gün geçirmek Ozan'a büyük bir ders olmuştur. Değil mi Ozan?
Fazlasıyla.
E, bilmiyorum. Düşüneceğim.
İnanmıyorum sana ya. Tam da sıra sana gelmişken hoca nasıl da sözlüğü bırakıp derse geçti anlamadım yani. Diyorum ya kızım, bugünlerde şansım yerinde. Yerinde yerinde olmasına da bak Ozan hala Selin'in yanında.
Evet Kıvılcım ya. Neden Ozan'la bir şeyler yapmıyorsunuz?
Bilmem, bugün hiç konuşmadı. Galiba ilişkimizi Selin'e belli etmek istemiyor. Yani şimdilik. Yoksa ben istemez miyim yanıma gelsin? Böyle bir şeyler yapalım okul çıkışında.
Selin.
Hı?
Ben Kıvılcım'ın yanına gidiyorum.
Ne? Ozan? A Ozan nasıl yani Kıvılcım'ın yanına?
Bilmem. Belki çıkışta bir şeyler yapmak ister.
Ne? Ozan çabuk buraya gel. Ozan son kez uyarıyorum.
Kıvılcım,
Efendim canım.
çıkışta bir şeyler yapmak ister misin?
Bilmem. Ama neden olmasın ki?
Allah Allah ya. Ne oldu bu çocuğa böyle?
Ya Leyla görüyorsun değil mi Ozan'ın yaptığını?
Ya Selin sinirlenme bu kadar. Ya neden böyle davrandığını biliyorsun.
Ya nedeni niçini beni ilgilendirmez Leyla. Ozan'ın yüzünü bir daha görmek istemiyorum.
Ya Selin çocukluk yapmayı bırak. Ya Ozan'ın hiçbir suçu yok. Hepsi Toka yüzünden.
Ya tabii sen şimdi böyle rahat konuşabiliyorsun. Acaba Ozan yerine Erdem gidip Kıvılcım'a sırnaşsaydı böyle olabilecek miydin?
Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Yani sonuçta kendi isteğiyle yapmıyor, Toka yüzünden.
Kıvılcım nereye gitmek istersin? Şöyle sahil kenarında el ele güzel bir yürüyüş mü yoksa sinemaya gitmek mi?
Ay fark etmez hayatım, ikisi de olur ya.
Kıvılcım, Ozan sana resmen çıkma teklif etti.
Evet. E, herhalde kızım.
Güzelliğim meydanda. Ben de bu güzellik, bu çekicilik varken Ozan değil, okuldaki bütün erkeklerin etrafında pervane olması lazım.
E bir kere ben senin kadar duygusal davranmazdım böyle bir konuda. Yani mantığımı kullanıp olayın sebebine bakar, hoşgörü gösterirdim.
Ya tabii.
Erdem, nereye?
Kıvılcım'ın yanına.
Ne? Ay ne demek Kıvılcım'ın yanına?
Kıvılcım'ı çok beğeniyorum Leyla. Gidip çıkma teklif edeceğim.
Ya Erdem dur!
Aa Leyla çocukluk yapıyorsun ama niye böyle yapıyorsun ki? Hem her şey Toka'nın sihiri yüzünden ya, mantıklı olsana biraz.
Of ya!
Kıvılcım bugün çok güzelsin.
Kıvılcım benimle çıkar mısın?
Çok şekersin Kıvılcım.
Kıvılcım benimle çıkar mısın?
Gözlerin çok güzel Kıvılcım.
Kıvılcım. Benimle çıkar mısın Kıvılcım?
Kıvılcım hayatımı renklendirir misin? Harikasın Kıvılcım.
Saçların çok güzel Kıvılcım.
Kıvılcım, ha bunu nasıl yaptın? Birdenbire bütün çocuklar peşine düştü.
Ee, insan da cazibe olunca böyle oluyor tabii. Ay kabul edecek misin çıkma tekliflerini?
Vallahi bilemiyorum canım. Aslına bakarsan ben bu okuldaki erkekler için biraz fazlayım. Tabii güzeller güzeli Kıvılcım'la çıkmak bunlara mı kalmış canım? Hani şöyle bir İsmail Y K falan gelse e başka olur tabii.
<laughs> Düşünsene.
İsmail. İsmail. İsmail Y K.
Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Canavar hepsi can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Kafayı üşütürüm dokunmadıkça. Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Ey anam hepsi can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Deli deli olurum dokunmadıkça. Bomba! Kızlar burada, acayip parti, gel de durma. Aa! Etekler çok kısa, ne fıstıklar var, gel de bakma. Darbukalar, ziller, çılgın sesler, kıvılır yerler. Kaliteli poplar, çılgın danslar, ateşli kızlar. Bombastik, biz bittik. Vücutlar esnek sanki bir lastik. Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum. Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum. Şekerim benim, sizi kutlarım yerim. Of of yarim yarim, dayanamam yandım bittim. Of şekerim benim, sizi kutlarım yerim. Of of yarim yarim, dayanamam yandım bittim. Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Canavar hepsi can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Deli deli olur dokunmadıkça.
Leyla, o tokayı almamız lazım.
Şakası yok bu işin, gör bak eriyor.
Kesinlikle.